Şimdi gelin bunu masaya yatıralım. Güzel bir şekilde keselim ve iç kısmını hep birlikte görelim. Bir iki hafta sonra da elimde gördüğünüz gibi kocaman bir su tankı var. Su arıtma cihazının tankı yaklaşık on yıldır kullanıyoruz. Değiştirme gereği duydum. Bunu da bir videoda keseceğiz ve iç kısmını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi iç kısmını görmeye hazır mısınız? Yıllarca nasıl su içmişiz onu hep birlikte göreceğiz. Vay be diyeceksiniz. Tam sekiz senedir bu tankı kullanıyoruz. Sanki fabrikadan yeni çıkmış gibi duruyor. Yani bizim altı yüz elli T L çöpe gitti diyebilirim. Bunu bir altı sene daha kullanabilirdik aslında. Her neyse önemli değil. Lastiği de görüyorsunuz pırıl pırıl tertemiz, su tarafında olan kısmı. Arka kısmı o kadar önemli değil. Arka kısmı hava kısmı arkadaşlar. Bu videonun şöyle bir amacı oldu. Su tanklarından şüphelenmenize gerek yok. Bu şekilde buradaki balon yırtılmadığı, delinmediği sürece on sene belki de daha fazla sizi taşıyabilirmiş arkadaşlar. Bu videonun öyle bir amacı oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Değerlendirilebilir. Alt kısmı da aynı o şekilde saksı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Neyse, toparlayayım ben buraları. Videoda görüşürüz.